Bugün Minecraft'ta araba ve roket yapımını göstereceğim. <clears throat> Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yandaki çıkan çan işaretine tıklamayı unutmayın. Şimdi yapıyoruz. İlk önce arabadan başlayacağım. Bundan gerekiyordu. Bundan, sonra bundan, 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 böyle, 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 böyle. Bunu koyuyorsunuz. Böyle bir şekil alacak. Bunu buraya koyuyorsunuz. Aslında bunu kırabilirsiniz. Burada ağırlık yapıyor. Bunu buradan böyle. Bunu buraya koyuyorsunuz. Bunu buraya böyle. Bunu buraya böyle. Önünü yapmayı unutmayın. Yoksa araba çalışmıyor. Bu kadar. Bu kadardı değil mi? Evet, bu kadar. Şimdi arabamızı çalıştırıyoruz. Arabamız çalışacak. Çalışmazsa yenisini yaparız. Ama bak, yani bu kadar. Şimdi roket yapımını göstereceğim. Bu lazım. Sonra bu lazım. Dur, bu lazım. Yok değil bu. Ha, dur. Her şey siliniyor. Bunu. Sonra ne lazımdı? Gözlem bu kadar da herhalde değil mi? Aynen. Arkadaşlar ben uyuyalım bir gece, gündüz olsun. Şuraya taşlarımızı bir uyuyalım. Bir uyuyalım. Burada yapabiliriz. Ayağı patlak biliyorum. Buraya böyle bir şey ayarlıyorsunuz. Böyle. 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 Dur, böyle değil. Bunu böyle buraya koyuyorsunuz. Buraya.
Evet, böyle koyuyorsunuz. Böyle. Böyle. Sonra bunu böyle koyuyorsunuz. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu bu yani böyle alt tarafına bakması gerekiyor. Böyle böyle. Böyle bunlar yere bakacak. Roket sonra bitiyor. Böyle burada kırıyorsunuz. Bunu İsterseniz burada sizi de zıplatabiliyor bakın. Böyle zıplatıyor. Trambolin de olabilir yani. Yap yap yap. Bir şey fark ettiniz mi? Bakın. Burada kim var? Benim bu. Durun. Güzel bir şey daha tanıtacağım size. Şu merdiveni alalım bir. Merdiveni alalım. Şöyle. Tabii ki de böyle bunu tanıtmayacaktım ama içimden geldi yani. Böyle. Şunun önüne bunu koyuyorsunuz. Kenarlarına bundan koyuyorsunuz. Çikolata da. Ben ona çikolata diyorum tabii ki de, siz ne isterseniz onu deyin. Ama böyle yanında olması gerekiyor dimdik. Böyle. Böyle bunun içine suyu koyuyorsunuz. Bunu böyle koyuyorsunuz. Bunu böyle koyuyorsunuz. Bakın. Ay arkadaşlar. İşin sırrı kaçtı ya. Durun. Bunu şöyle buraya sabitleyip olacak da. Tamam. Her şey kontrol etti. Sonunda hayır. Arkadaşlar videoyu böyle bitiriyorum. Bye bye.